Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun, oyun arkadaşım kanalına hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta köyümü göstereceğim. Bakın, böyle köyümü göstereyim size. yetmiş levelim. Şimdi diyeceksiniz duvarların çok küçük diye. Yani seviyesi küçük diye ama yavaş yavaş atıyorum. Şu anda iki yüz milyara iki yüz bin T L'ye duvar atabiliyoruz. yedinci seviyeye duvarımı attım. Bir tane daha duvar. doksan dokuz bin T L'm kaldı. doksan dokuz bin altınım kaldı daha doğrusu. Ee, altın madenlerim on ikinci seviye. Bir tanesi on bir on ikiye basılıyor. Ee, İksir toplayıcım on bir, hepsi on bir. Daha çok şey basmam gerekiyor. Herhalde seksende falan, sekseninci levele, levelde belediyemi dokuzuncu seviye atarım. Hiç birlik, birlik de eğitmemişim ya. Evet, eğitelim. Eğitelim diyorum. Öbür köyümü göstereyim. Köyüm de böyle. Bu biraz kötü köy. Daha doğrusu yapmadım. Bunu yükseltelim. Köyle fazla uğraşmadım. Hadi verelim gitsin ya. Şimdi altın depom yükseldi. Bir savaş yapalım. Saldırıda kesin yenileceğim. Saldırıda fazla iyi değilim ama yapacağım. Nereye atsak? Buraya atalım. İnşallah alır. Bir yıldız alsa yeter zaten. İnşallah alır ya. Biraz alamayacak gibi gözüküyor ama. Bir yıldız alsın yeter zaten ya. İnşallah bir yıldız alır. Biraz bir yıldız da alamayacak gibi de. Dediğim gibi alamadı. Neyse. Devam edelim. İnşallah yüzde otuzu geçemez rakibimiz. Oley. Aldık. otuz beş bin T L bonus aldık. Ot-, artı otuz da kupa aldık. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi bu köyüm böyle, böyle. Bu köyüm böyle. Öbür köyüm zaten böyle.